Dikkat et. Hepinize yeni bir günden ve yeni bir videodan merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gülay. Bu videoda sizlerle beraber kenger kahvesinin yapılış aşamalarını izleyeceğiz arkadaşlar. Biz yaparken biraz yorulduk. Kenger kahvesi arkadaşlar bu yörede fazla tüketilmiyor, hatta bilinmiyor. Herhalde burada da ilk kez tadacaklar benimle beraber. Anadolu insanının kıtlık zamanlarında tükettiği bir kahve türü arkadaşlar. Kenger dikenini içerisinde tohumlar oluyor. O tohumlardan kahve elde ediyoruz. Dikenli bir bitki olduğu için toplama aşaması biraz zor oldu. Bir de 900 rakımın üzerinde yetişiyor kenger bitkisi. Biz de eşimle beraber toplarken bayağı yorulduk. Dağınık halde olduğu için toplama aşaması zor oldu. İmkanınız varsa, böyle bir fırsatınız varsa sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Videomun devamına geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, aşağıdaki bildirim butonuna basmayı unutmayın ki videolarımı attığımda direkt haberdar olabilirsiniz. Bir de videonun altında paylaş seçeneği var arkadaşlar. Ona da basıp videomu WhatsApp durumlarınıza ya da Instagram durumlarınıza paylaşırsanız benim daha geniş bir kitleye hitap etmem için bana yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyor ve videomun devamına geçiyorum. Umarım beğenerek izlersiniz. Şimdi kengerlerin olduğu bölgeye geldik arkadaşlar. Yukarı çıkacağız. Her yerde yoklar çünkü. Şu an kurumuşlar. Kuruduktan sonra topluyorsunuz. Bakın yakınına gideyim, orada size göstereceğim. Kengerimiz bu arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söylüyorum. Bu kurumuş arkadaşlar. Şöyle dikenin içerisinde tohumlar var. O tohumları alacağız. Bir çuval alıyorsunuz arkadaşlar. Eldiven taksanız iyi olur. Biz unuttuk. Bir de sopa alıyorsunuz. Kova da olabilir hani çuvalın yerine. Şimdi onu bakın şu şekilde vuruyorsunuz. Bir dakika. Yani şu şekilde vuracaksınız. Toplayacaksınız arkadaşlar tohumlarını. Şimdi toplama işlemini yapacağız. Tek tek dolaşacağız bu şekilde. Tepelik olduğu için fazla çıkamıyorum arkadaşlar. Şuradan çıktım. Gerisini de eşim hallediyor. Daha alçak yerler olursa ben yaparım.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz dikenli ama. Şöyle. Daha sonra tekrardan göstereyim. Şimdi toplamaya devam edeceğiz. Bakın bu kadar toplamış. Çok dökülüyor ya etrafa. Kova olsaydı bu kadar saçılmaz. Bu tam kurumamış aslında.
O kurumamış. Böyle vurduğu zaman çok vurduğu zaman hemen aşağı düşürür.
Ama fazla geciktiği zaman da bitki gövde kısmından rüzgar alıp götürüyor. He, yani çok da geciktirmemen lazım. Kemal. Kemal. Burada da var. Bakın arkadaşlar, size daha yakından göstereyim. İşte bu. Bu tohumu var.
İşte ben ilk defa bunu görüyorum. Şimdiye kadar
daha bilmediğiniz çok şey var. İnebilir misin? Dikkat et. Kahve uğruna başına bir şey gelmesin. Yoruldun mu?
No.
Aslan Kemal. Hadi Kemal. Biraz daha topla Kemal. Biraz gaz verin. Bir tane diken var arkadaşlar. Bakın bu diken. Bunun içinde bir tohum varmış. Bakın. Bunun içinde bir tohum var. Şimdi bunu yere vuracağız. Ha bu mu?
Hı hı.
Küçücük şey.
Hı, onu ye.
Yiyeceğim.
Hı.
Acaba nasıl bir faydası var? Şöyle bir şey. Tadı güzelmiş. Acı değil yani.
Kenger tohumlarımız burada arkadaşlar. Bunları 2 hafta önce toplamıştım. Bunları da dün topladık eşimle beraber. Bunlar için yaylaya çıktık arkadaşlar. Bakın şöyle sizlere yakından göstereyim. Allah, yere döküldü. Şöyle. Şimdi bunları seçeceğim arkadaşlar. Şu içerisindeki dikenleri alacağım. Dikenli olduğu için elime batıyor. Baya zahmetli bir iş ya. Gidip toplaması çok zor. Biz dün gece saat 6'da, akşam 6'da yola çıktık. Dağa gittik. Önceden biraz toplamıştık fakat o azdı arkadaşlar. Sonra eşimle saat 6'da dağa gittik. Gece saat 10'da eve vardık. Bunları toplayabilmek için. Ateşimi yapıyorum. Şöyle eski bir tepsi var. Bunun üzerinde kavuracağım. Bunun içinde biz menengiç de kavuruyorduk. Az önce yıkadım. Bir suyu kurusun, sonra kengerlerimi içine alacağım. Şimdi şöyle ateşi biraz yavaş yapayım yoksa yanarlar. Şimdi bunu devamlı karıştırmam lazım arkadaşlar. Yoksa hemen yanar. Bu da menengiç kahvesine benziyor yapım aşaması. Ateşini yavaş yapalım arkadaşlar. Zaten odun ateşinde kavrulması gerekiyor. Şöyle devamlı karıştırıyorum ki yanmasın. Eşit pişsin diye.
Bu eski zamanlarda Anadolu'da kıtlık varmış. O dönemlerde bayağı yaygınmış. Ama şimdilerde pek bilinmiyor arkadaşlar. Bakın rengi biraz değişti. Şöyle göstereyim. Kokusu da çıktı. Şöyle. Bak ben sana kahve yapıyorum. Sen bunu kim sana aldı?
Sen.
Evet. Sen çok mu sevdin? 3 gündür üstünden çıkarmıyor. <laughs> Hem de kalın diyoruz giyme. Ellerim de hep şey olmuş. Bak gördün. Ben sana kahve yapam. Sen de benim yanıma gelme. Tamam mı? Bize?
He.
Tamam gel.
Şuradan açsın.
Hı? Ben.
Hı.
Ben şimdi sizin evdeyim. Eve gidince bize gelirsin, tamam?
Şuradan açacağım.
Sana kamyon açacağım.
Kamyon.
He.
Ülke.
Burada da göz soruk doğruyorlar. Yani kırmızı ot. Daha önce bahsetmiştim.
Ben de göremem.
Biraz da pekpirim var içinde. Bakın arkadaşlar şu ot.
İşte hava orgoni.
Ha bu.
Hava tibi ti khone.
Bunu ne için doğruyorsun abla? Kışa mı saklayacaksın?
He?
Kışa mı saklayacaksın?
He, bu kışa saklayacak.
Kurutup kışa saklayacakmış.
Bu ne?
Var bu.
Yola götür.
Göz soruk, göz soruk.
Ya hadi oraya götürün, götürün.
Ha pırpır bir anda.
O göz soruk, göz soruk.
Ha pırpır bir anda.
Neymiş?
Siz oraya götür.
Ama işte o Maria.
Sizi döverim ha.
Ne?
Siz oraya götür. Sizi döverim ha.
Bizi döveceksin. Bitki.
Ya hadi götür. Hadi.
Götürmüyoruz, götürmüyor.
Sen nereye götür? Ben kesiyorum. Bu adam
Gece. Gece.
Hmm.
Sen demiyorsun.
Bir var bir dersime kalırım.
Hmm.
Kwana ko.
Sen demiyorsun.
Hemen var o küçük.
Otur yanıma otur, senin fotoğrafını çeksin. Hı. Gülümse. Çekti. Dur ben de yanına gel. Oraya bak. Biraz daha su koy. Doldur biraz. Ha. Onu doldur gel. Hadi bunu doldur.
Duru.
Biraz daha koy.
Tamam.
Taşımızı iyice yıkayalım arkadaşlar. Kullanmadan önce bir yıkıyoruz. Ondan sonra kullanıyoruz. Sen yanınıza gel Erdem. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha koyun. Allah ne olur olsun. Yap abla.
Nasıl kahve yapabiliyorsun?
Bir değişiklik yok o.
Yok.
Yani bu bir vardı ne? Alay vardı.
Oluyor oluyor abla. Oluyor valla.
Sahmet var.
Hı?
Var var.
Yo yo oluyor abla. İyi yaşasın.
Benim araba. Araba. Şu araba. Aşağıya gidiyor. Ben aşağı indim.
Aferin.
Dedim aşağı iniyor.
Goti ta göte bıktı ne bu götü ki? Ha dedi hoş mu dersin bu var.
Evet kancın.
Abla.
Da yap yap.
Eli değilsin ki güzel olsun. Üf, nasıl güçlü. Üf. Sen pekmez içmemişsin ha.
Sen büyük pekmez içmedi.
He.
Balı süt içmedi.
He.
Güçlü vuracak.
Şimdi oradan alıp şu eleğin içerisine alacağız. Görümcem bana yardım ediyor arkadaşlar.
Böyle para etmiştir etmiş. Ne para etmiş derken bir dedim.
Güzel. Kamuya. Ne yaptın? Ben geldim. Ben getirdim.
Sen var ya Ankara.
Ha?
Beraber Ankara'ya gidelim doktora.
Hadi barın hadi non tana. Hadi giyelim.
Her ya sana.
كنت خيرات Bas bir bak.
يلا.
Sen tuvaş orada be orada. Orada bir yani. Sen gül ne o diyor uğur. Ne uğra gibi vuruyor. Hadi ce tek demine. Abi demine, kebe demine. Valla ma kirnok. Ma bir şeytune kirnok. Ki baka bir şeytune kirnok.
Bu kahvemiz. Bakın arkadaşlar. Böyle göstereyim. Kahvemiz bu. Bunun için bu kadar uğraşıyoruz. Dağlarda gezdik o kadar.
Nunate daran daran.
Abla sen git git sen git.
Nunane beş bir.
Yo, sen git.
Gül abi ben Hem çöpüm sesek hem o bakwa.
Abla git git.
Kadı xini poş kim nin otur kim.
Kahvemizi yaptık. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Sonra pişireceğiz zaten bir.
Evet, akşam pişireceğiz. Yemeğimizi yiyelim. Bakın bu kahvemiz. Çok zor oldu. Gerçekten çok emek isteyen bir iş. Dur Çınar. Şöyle göstereyim. Bu da nohut unu arkadaşlar. Şimdi 10'a 1 oranında nohut unu ekleyeceğiz. Yani 10 gram kahveye 1 gram kadar nohut o ölçüde olacak. Yani 1 gram kadar nohut unu ekleyeceğiz. Şöyle koyayım. Zaten göz kararı belli olur.
Bas bas.
Bu yeterli, evet.
Bas.
Şimdi bunu karıştıracağız. Nohut unumuzu da evde yaptık.
Nohut unu biraz fazla girdi. Nohut unu ağır çünkü.
Yo, yo, iyi.
Nohut unu ağır.
Şunu karıştırın.
Bunu bana her kamar yeke tank çek. Hako çek.
İki tank yemeği çek zaten.
Yeke tank çek hako çek.
Ama öyle çok acı oluyormuş. Karıştırdım. Nohut unuyla karıştırınca rengi biraz daha açıldı. Şimdi yemek yesinler, bu kahveyi hep birlikte içip tadına bakacağız. Her fincan başına şu kadar kahve koyuyorum. 3, 4, 5.
İman, iyi ki su bu arzu. Hayır dedi, o kadar.
يجي كمان بالمرتاح لو.
Ki?
Kemal soru لو. Hemen soru gör.
Ha ne?
Güzel mi?
Güzelmiş ha.
Ya enişte.
Vallahi en güzel kahve budur ya.
Ya.
Temiz bir. Temiz bir.
Vallahi ya.
Afiyet olsun. Çok emek verdik.
Bu kenger kahvesi değil mi?
He, kenger kahvesi.
Bu meviş kahvesi de geçti.
Ya.
Vallahi çok güzel.
Eşref nasıl, tadına baktın mı?
Çok güzel.
Ya.
Dağa çıkar.
Çok güzel ya.
Ya.
Vallahi tadı iyi.
Ya.
Beni kapır
Kokusu da çok güzel.
Yemin ederim kokusu da iyi, tadısı da iyi.
Afiyet olsun.
Şu anki Türk kahvesi biraz acı.
He.
Bu acı değil.
Zaten Türk kahvesinden daha güzelmiş.
Bu işe peri zor.
Bu acı değil.
Abla o kadar emek verin, tadı güzel olsun.
Böyle valla çok güzelmiş ya.
Afiyet bal şeker olsun.
Vallahi çok iyi olmuş.
Eline sağlık.
Yani yemekte şey çıkarmışsın ha.
Afiyet olsun.